Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, Ağustos ayının artık son haftalarına doğru yavaş yavaş adım attık. Sıfır ve ikinci el otomobil piyasasında son gelişmelerle sizin için an ve an paylaşıyoruz. Bunu zaten takip eden arkadaşlarımız bilecek. Tüm bunlardan haberdar olmak için ne yapıyoruz? Sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, yine sıcak bir gelişmeyle karşınızdayız. Sıcak bir bilgiyle. Evet, biliyorsunuz dört beş ay önce iki bin yirmi üç yılının en çok beklenilen piyasada e, tabiri caizse sansasyonel bir etki yaratmasını beklediğimiz, e, ciddi satış grafiklerinin olmasını beklediğimiz Çinli Chery biliyorsunuz pazara girmişti ve nitekim satış adetlerinden, grafiğinden de e, bu seçeneğin ya da bu durumun ne kadar doğru olduğunu gösterdi ve şimdi arkadaşlar artık yeni bir Çinli Türkiye'ye adım atıyor ve çok az bir zaman kaldı. Bu yeni Çinli markanın ismi B Y D firması. B Y D firması Çin'in en büyük otomobil üreticilerinden biri. iki bin üç yılında kurulan bir şirket. Tamamıyla elektrikli ve plug-in hibrit araçları üretiyor. Ve bu araçlar hibrit bir motor, aynı zamanda benzin ve dizel bir motor seçeneğiyle entegre çalışan bir araç demek. Tam elektrikli ve bu seçenekleri var. Türkiye pazarına da artık iki bin yirmi üçün son çeyreğinde giriş yapacak. Yani Ekim, Kasım, Aralık ayı, ama kuvvetli muhtemel Ekim ayı ve e, sonrası gibi gözüküyor. Genel müdürü dahi belirlendi. Genel müdürü dahi belli ve bu firmanın araçlarını kim getirecek diye soracak olursanız arkadaşlar, bu arada genel müdürü de Toyota kökenli bir genel müdür, gayet tecrübeli, bilgili ve bu araçları Türkiye'ye getirecek olan distribütör de aynı zamanda Toyota Türkiye, Toyota'nın araçlarını yurt dışına satan, yurt dışından e, araçların ithalatını gerçekleştiren ve aynı zamanda Lexus araçları gerçekleştiren, yani Toyota ve Lexus'un tüm işlemlerini yapan e, A L J Holding olduğunu da hatırlatalım. Yani profesyonel, güvenilir distribütörle yani geliyor ve akabinde arkadaşlar yine piyasadan bilen bir genel müdürle geliyor ve gerçekten piyasada yine aynı Çinli Chery gibi etki yaratacak bir seviye olduğunu hatırlatalım arkadaşlar. Şu anki söylentilere göre elektrikli modelleriyle Türkiye pazarına geleceği. Bunun en çok belirgin özellikleriyle tabii ki hangi modeller belli değil ama piyasadaki e, otomobil e, gazetecilerin tahminlerine göre arkadaşlar Dolphin ve Atto üç modeli E, C S U V kategorisinde olan Atto üç modeli ile e, gelmesi planlanıyor. Arkadaşlar bu elektrikli araçlar konusunda ve hibrit ve normal e, fosil yakıtlı araçlarla entegre çalışan konusunda gerçekten çok büyük uzman bir firma. E, mevcut durumda e, verdiğiniz paraya göre çok lüks arabalar da üretebilen bir firma. Bunun altını çizelim. Gerçekten distribütörünün sağlam olması, başında e, sağlam bir genel müdür olması ve doğru fiyat politikasıyla geldiği zaman yine arkadaşlar Chery'e, özellikle Çinli alanında çok büyük bir rakip olacak gibi gözüküyor. Bakalım hangi seçeneklerle gelecek ve B Y D firmasının gelmesiyle birlikte Chery'den sonra diğer Çinlilerin de iştahını kabartıp Türkiye sektörüne girmesi, Türkiye pazarına girmesi kuvvetli muhtemel duruyor arkadaşlar. Hep beraber buradaki sürecin yansımalarının takipçisi olacağız. Ekim ayına da bir şey kalmadı artık arkadaşlar. Şurada bir buçuk ay sonra B Y D ile ilgili daha net haberleri görüyor olacağız. Yani e, ne gibi serüvenler olacak, ne olacak biz de merakla bekliyoruz. Çünkü pazara ne kadar çok otomobil firmasının gelmesi demek, pazarda çeşitliliğin artması demek ve ulaşılabilirlik açısından da bollaşma demek, dengelenme demek, rekabet her zaman vatandaşın yararına olur arkadaşlar. Tüm gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.